Galatasaray ve karaborsa bilet satışı yan yana getirilmek isteniyor. Gayet iyi biliyordum sistemi çünkü geçmişte de başkanlık yaptım. Bu Passolig sistemi kurulduktan sonra da çalışmalarım oldu. Başkan yardımcılığı çalışmalarım oldu. Bir başkanlık dönemi, bir başkanlık dönemi daha yaşıyorum. Sistemi çok iyi bilen birisi olarak şunu net olarak söyleyebilirim. Bizim bilet satışımız elektronik ortamda veya kulüpten adrese yapılıyor. Yani bir kişi bilet alıyorsa kulübe TC numarasıyla müracaat ediyor. Ya elektronik ortamdan alıyor veyahut da Passolig üzerinden biletini alıyor. Yani burada bir yaptığımız bilet satışı, birisi geldi ve bana 20 tane bilet verdi, parasını verdi, al sana 20 tane bilet değil. Biz şuna son derece büyük bir kabiliyetimiz var. Birisi gelsin bize desin ki ben falan gün falan maçtaki bileti falan kişiden şu parayı aldım desin. Anında biz o adrese giriyoruz. O adamın nerede oturduğu koltuğu buluyoruz. O bileti kime sattığımızı buluyoruz. O bileti nasıl elde, her şeyi görüyoruz orada. Şimdi Galatasaray Spor Kulübü'ne bu yakıştırmalarını yapmak yerine herkese buradan çağrı yapıyorum. Alana, almayana, bilene, bilmeyene çağrı yapıyorum. Defalarca da yaptım. Gelsin bize desin ki arkadaş ben falan maça, falan şu bileti şu kişiden şu parayı aldım. Anında buluruz yani. Çünkü adres belli. Elektronik ortamda kimin ne bileti aldığı, kimin nereye şey yaptığı belli. Ki bazı maçlarda devir hakkını bile vermiyoruz. Onun için buradan tekrar bu sorun üzerine bütün herkese çağrı yapıyorum. Arkadaş, elinizde bir belge varsa, elinizde bir bilgi varsa gelin bize söyleyin. Burada ilk davranan kişi, ilk bu işin üzerine gidecek. Bu işi eğer bu işin içinde insanlar varsa o insanların gerekli cezayı alması ve bunun hesabını vermesi konusunda ilk harekete geçecek kişi benim, Galatasaray Spor Kulübü yönetimidir. Galatasaray camiasıdır. Her şey konuşuluyor. Soruyoruz, soruşturuyoruz. Acaba bilmediğimiz bir şey mi var ya? İşte şurada soruşturma var mı? Şey yok. Yok.
Neden böyle bir şeyin üzerine gidildi, neden böyle bir şeyin parlatılmaya çalıştığını anlamakta da güçlük çekiyorum. Bunu söyleyen kişilerle konuşuyorum. Ya arkadaş, bir bilgi var mı sende? Yok, ben bir falan yerden şöyle bir şey duydum. Ya bu yani <laughs> insanların yani özellikle sosyal medyada ortalıkta birçok şeyi konuşuyor. Ama büyük bir camiayı böyle töhmet altında bırakacak bir söylem içine girmek için net bilgi sahibi olmak lazım. Herkesten tekrar tekrar rica ediyorum. Elinizde ne bilgi varsa, ne belge varsa gelin, benim zaten kapım açık bir kişiyim ben. Gelin bana bildirin. Onun için artık bu söylemin Galatasaray'a zarar verdiğini, Galatasaray'ın zararına olduğunu bütün Galatasaraylıların bilmesi lazım. Bundan sonra iddiam şudur. Eğer birisi bu işi sanki bilir gibi, sanki elinde belge var gibi söylüyor ve bana müracaat etmiyorsa bilin ki o kişiyi müfteri olarak yaftalamak lazım. Çok net söylüyorum ya, ben kulübün başkanıyım. Yönetim kurulum var. Sizden bileti nasıl sattığımızı, kime sattığımızı her şeyi bilen birisiyim. Galatasaraylıların yapması gereken şu. Bana gelip diyecekler ki, arkadaş böyle böyle bir durum var. Aha falan kişi şuna gitmiş, şunu şuradan. Ama tam bir dakika. Elektronik ortamda girdiğimiz zaman o biletin hangi adresten hareketlendiğini, hangi adresten hangi adrese gittiğini görüyoruz zaten. Onun için artık bunun sonlanması lazım. Çünkü Galatasaray'a kötülük ettiğinin farkında olsun insanlar. Eğer varsa bir şey gelsinler, bilgi, belge neyi varsa gelip bize anlatsınlar. Biz bu işin takipçisiyiz ve öyle yüzeysel değil, derinlemesine takip ediyoruz. Şu ana kadar yaptığımız soruşturmaları da ortada hiçbir şey yok.